Merhaba, hoş geldin. Bu videoda uzak doğu ülkelerinden biri olan Japonya hakkında bilgiler vereceğim. Japonya'nın tarihinden, coğrafi konumundan, insanlarından, zenginliklerinden ve daha pek çok şeyinden bahsedeceğim. O zaman gelin Japonya nasıl bir ülkeymiş hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Japonya dünyanın uzak bir köşesinde bulunan büyük bir ada ülkesidir. Çok sayıda ada üzerine kurulu olan bu ülkenin herhangi bir sınır komşusu yoktur. Doğusunda Büyük Okyanus vardır. Batısında ise Çin, Kuzey Kore, Güney Kore ve Rusya ile arasında Doğu Çin Denizi ve Japon Denizi vardır. Japonya'nın bulunduğu adalar günümüzden binlerce yıl önce Asya kıtasının bir parçasıydı. Son buzul çağının sona ermesiyle birlikte Japonya'nın olduğu bölgede insan yaşamı için son derece elverişli bir hale geldi. Aradan geçen binlerce yılda burada yaşayan insan miktarı arttı. Kısacası Japonya'nın olduğu topraklarda insanoğlu binlerce yıldır yaşamaktadır. Japonya'nın tarihi geçmişi çok eski zamanlara dayanır. Antik çağda kurulan şehir devletleri zaman içerisinde Japon ulus devletine dönüşmüştür. Japonya'nın ulusal kuruluş günü M.Ö. 11 Şubat 660 olarak kabul edilir. Japon tarihi dendiği zaman insanların aklına gelen ilk şeylerden biri samuraylardır. Samuraylar son derece keskin kılıçlarıyla ve savaşma becerileriyle bir dönem dünyanın en iyi savaşçılarından biri olmuştur. Japonya dünyanın uzak bir köşesinde olduğu için bizim bildiğimiz Batı medeniyetlerinden, imparatorluklardan bağımsız olarak varlığını sürdürmüştür. Kendine has bir kültürü ve tarihi oluşmuştur. Japonya bir dönem dış dünya ile bağlı olmadığı için dünyadaki yeniliklerden ve gelişmelerden uzak kalmıştır. Örneğin batılı medeniyetler silah kullanmaya başladığında Japonlar halen kılıç kullanıyordu. 1850'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin çabaları sonucunda Japonya dış dünyaya açıldı ve hızla batılılaşmaya başladı. 1868'de Japon İmparatorluğu kuruldu. Japonlar zaman içerisinde bulundukları adalardan çıkarak çevrelerindeki bölgeleri işgal etmeye ve topraklarını genişletmeye başladılar. Japon İmparatorluğu 1. Dünya Savaşı'nda etkili olmasa da 2. Dünya Savaşı'nın güçlü devletlerinden birisiydi.
Japon İmparatorluğu'nun toprakları içerisinde bugünkü Güney Kore, Kuzey Kore, Tayvan, Tayland, Filipinler, Endonezya, Vietnam ve Çin'in bazı bölgeleri vardı. Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri 2. Dünya Savaşı sırasında Pasifik Okyanusu'nda kıyasıya savaştı. İki ülke de çok güçlüydü ve savaşı kimin kazanacağı belli değildi. Sonunda Amerika atom bombasını icat etti ve Japonya'nın Nagasaki ve Hiroşima şehirlerine bu bombayı attı. Sonuç olarak dakikalar içerisinde yüz binlerce insan öldü ve bir o kadarı da sakat kaldı. Japonya teslim olmak zorunda kaldı ve 2. Dünya Savaşı'nı kaybetti. Japonya için 2. Dünya Savaşı çok yıkıcıydı. Ülke bu savaşta ciddi zararlar gördü. Japon İmparatorluğu sırasında yıllar içerisinde alınan Japon adaları dışında kalınan tüm topraklar bu savaşın sonucunda kaybedildi. Japonya 2. Dünya Savaşı'nda büyük zararlar görse de çalışkan insanları sayesinde kendisini hızla toparladı ve kısa zaman içerisinde dünyanın güçlü ve gelişmiş ülkelerinden biri haline geldi. Günümüzde özellikle teknoloji alanında Japonya dünyanın sayılı ülkelerinden birisidir. Günümüzde Japonya'nın yüz ölçümü 377.912 kilometre karedir. Yüz ölçümü bakımından Japonya dünyanın en büyük 62. ülkesidir. Kısacası bu ülkenin çok geniş toprakları yoktur. Örnek vermek gerekirse Türkiye Japonya'nın iki katı toprağa sahiptir. Nüfus bakımından Japonya dünyanın en kalabalık ülkelerinden birisidir. Bu ülkede yapılan son nüfus sayımına göre 126,5 milyon insan yaşamakta. Nüfusu ne kadar kalabalık olsa da Japonya'nın nüfusu genç değildir. Yaşlı bir nüfusa sahiptir. Öyle ki bu ülkede yaşayan insanların ömrü çok uzundur. Yaşı 100'den fazla olan binlerce insan vardır. Tokyo Japonya'nın başkentidir. Bu şehrin özelliği dünyanın en büyük şehri olmasıdır. Bu şehirde 38 milyon insan yaşar. Kısacası örnek vermek gerekirse Türkiye'nin en büyük şehri olan İstanbul'dan iki kattan fazla büyük bir şehirdir. Japonya'da yaşayan insanların neredeyse tamamı Japondur. Bu ülkede az da olsa Çinli, Koreli ve diğer kökenlerden insanlar vardır. Japonya'nın resmi dili Japoncadır. Japonca kendine has alfabesiyle dünyanın en zor dillerinden biridir. Japonların inanç sistemi çok güçlüdür. Bu ülkede yaşayan insanların %80-90 kadarı Budist ya da Shinto dinine inanmaktadır. Japonya'nın günümüzdeki bayrağı 1868 yılında kabul edilmiştir. Son derece sade bir bayraktır. Bayrakta beyaz zemin üzerinde kırmızı bir daire vardır. Bu kırmızı dairenin anlamı ise doğan güneşi ifade eder.
Japonya'nın para birimi Japon yenidir. Japon yeni, Amerikan doları, İngiliz sterlini, euro gibi dünyanın önemli rezerv para birimlerinden birisidir. Japonya dünyanın en gelişmiş ekonomilerinden birine sahiptir. Bu ülkedeki insanların milli geliri 40 bin dolardan fazladır. Japonya'nın dünyaca ünlü önemli markaları vardır. Honda, Toyota, Canon, Sony, Panasonic, Nintendo Japonya'nın önemli markalarından sadece birkaçıdır. Ayrıca Japon malları son derece sağlam, kaliteli ve gelişmiş olmasıyla bilinir. Japonya'nın topraklarında zengin yeraltı kaynakları ve madenler yoktur. Az sayıda da olsa kurşun, kömür, çinko, arsenik gibi madenler vardır. Doğalgaz, petrol gibi önemli yeraltı kaynakları yoktur. Dolayısıyla Japonya ihtiyacı olan önemli yeraltı kaynaklarını elde edebilmek için diğer ülkelerden almak zorunda. Japonlar kendilerine özgü kültürleriyle ve mimari yapılarıyla dikkat çekerler. Bu ülkeye gelen turistlerin gezebileceği çok sayıda tarihi yer, yapı ve tapınak vardır. Japonya'nın kendine has çok sayıda sporu vardır. Özellikle dövüş sporlarıyla adını sıkça dünyada duyuran bir ülkedir. Judo, Aikido, karate, sumo Japonya'nın dünyaca ünlü dövüş sporlarından sadece birkaçıdır. Japonya sushi gibi yemekleriyle de adını dünyada duyuran bir ülkedir. Kısacası binlerce yıllık geçmişiyle Asya'nın en doğusunda adalar üzerine kurulu olan Japonya dünyanın önde gelen ülkelerinden birisidir. Ekonomisiyle, kültürüyle, insanlarıyla, sporuyla, yemekleriyle ve daha pek çok şeyiyle insanların ilgisini çeken bir ülkedir. Son derece kendine özgü bir yapısı ve kültürü vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.